Merhabalar herkese. Bugün bir Rumen masalı ile birlikteyiz. Masalımızın ismi Karga Burunlu Çocuk. İnsanların yolunun pek düşmediği uzak bir köydeki tepelerden birinde yoksul bir adam yaşarmış. Karısı, üç kızı ve bir oğluyla yokluk içinde yaşamını sürdürürmüş. Oğlan en küçük çocuğuymuş. Ama çocuğun burnu öyle uzun ve öyle eğriymiş ki köyün bütün çocukları onunla karga burunlu diye alay ederlermiş. Zamanla zavallı çocuğun adı Karga Burun kalmış. Ama o bunu dert etmez, akıllı ve cesur bir çocuk olduğu için hiç aldırmazmış. Bir gece bu yoksul ailenin kırık dökük kulübesinin penceresinde tık tık diye bir ses duyulmuş. En büyük kız kardeş pencereyi açıp kim o diye bakacak olmuş. Ama daha pencereyi açar açmaz kayboluvermiş. Bunun üzerine ikinci kız kardeş pencereye gitmiş. Gitmesine gitmiş ama daha kafasını çıkarmadan o da kaybolmuş. Üçüncü kız kardeşin başına da aynı şey gelmiş. Bunun üzerine karga burun bütün cesaretini toplayıp pencereden hiç bakmadan dışarı atlamış. Uzaklarda ablalarını sürükleyerek götüren üç ejderha görmüş. Bu ejderhalardan birinin üç, diğerinin yedi, üçüncüsünün dokuz kafası varmış. Karga burun ejderhaların peşine düşmüş. Ama onlar çok hızlı kaçıyorlarmış. Dokuz başlıyla yedi başlı uzakta kaybolmuşlar bile. Hava da çok karanlıkmış. Sadece üç başlı ejderha hala görünebiliyormuş. Sonunda günün ilk ışıkları uzak dağların ardından belirirken karga burun üç başlı ejderhayı bakır ormanlarında yakalamış.
Ağaçların bakırdan olduğu bu orman üç başlı ejderhanın yurduymuş. Ejderha dönüp çocuğu görünce ona doğru kocaman bir gürz fırlatmış. Karga burun gürzü havada kapıp geri savurmuş. Gürz havada döne döne öyle güzel gitmiş ki ejderhanın üç başına birden çarpmış. Karga burun en büyük ablasını böylece kurtarıp eve göndermiş. Yedi başlı ejderhayı ise yedi gün sonra gümüş ormanlarında yakalamış. Gümüş ağaçlı orman bu ejderhanın vatanıymış. Karga burun ejderhanın tam ortadaki başını aniden yakalayıp kıvırarak öyle bir yere vurmuş ki ejderhanın yedi başı birden pullarını döke döke toprağa gömülüvermiş. Karga burun ortanca ablasını da eve göndermiş. Dokuz başlı ejderhayı ise dokuz gün sonra altın ormanlarında yakalamış. Altın ağaçlardan oluşan bu orman dokuz başlının memleketiymiş. Karga burunla ejderha kavgaya tutuşmuşlar. Ama yenişememişler. Ejderha, birer tekerleğe dönüşelim ve hızla yuvarlanıp çarpışalım. Kim parçalanmazsa o kazansın diye önermiş. Ejderha demir tekerlek olmuş. Karga burunsa çelik tekerlek. Gerileyip gerileyip birbirlerine öyle bir hızla çarpmışlar ki bir tanesi parça parça olmuş. Hangisi mi? Elbette ki demir tekerlek, yani ejderha. Karga burununsa burnu bile kanamamış. Yalnızca çarpışmanın etkisiyle burnu biraz daha eğrilmiş. Sonra en küçük kardeşiyle birlikte evlerine dönmüşler. Aradan zaman geçmiş. Kızlar evlenmişler. Karga burun da büyümüş. Evlenmiş, çocukları olmuş. Hepsi de hala mutluluk içinde yaşıyorlarmış. Ablalarını kurtardıktan sonra karga burun çevredeki herkesten büyük saygı görür olmuş. O günden sonra ejderha değil, balık ve av peşinde koşmuş. Çünkü ejderhalar ortadan kaybolmuşlar. Kim bilir, belki eskiden de yoktular.